Ankara Konuşuyor programından tekrar merhabalar sayın seyirciler. Yanımda araştırmacı Mehmet Memdoğlu var. Evet Mehmet Bey, reklama gitmeden önce Kürt meselesinden bahsediyorduk ve çözüm önerilerinden bahsediyordunuz. Dilerseniz buradan devam edelim.
Evet. Şimdi daha önce de ben yaklaşık bir altı ay önce başka farklı bir programda aynı şekildeki bir soruya şu cevap vermiştim. Evet, ben Türkiye'nin bu kendi problemini tarih belirtmeden çok kısa bir zamanda çözeceğini, çözmek zorunda olduğunu söylemiştim. Şimdi çözmek zorunda olduğunun sebeplerine gelirken e, şu anda Orta Doğu'da bir siyaset veya bir siyasi otorite boşluğu var. Bunun yanında bir de sınır komşumuz olan bir Suriye gerçeği var.
Evet.
Türkiye'nin bugün e, en çok kara sınırının olduğu ülke Suriye'dir. Malum bu hepsi bilinir. Ve bu kara sınırının olduğu bölgedeki yaşayan Suriye vatandaşlarının çoğu da Kürttür, Kürt asıllıdır yani. Eğer biz kendi içimizdeki mevcut problemi çözemezsek, Esed bugün var, yarın yok bir şekilde, yani Esed rejimi yıkılacaktır. Çünkü e, uluslararası güçler Esed'i kalmasından yana değil, bu ayrı bir konu. Esed sonrası için eğer Suriye konusunda biz, evet biz de varız, biz de oraya müdahale olmak istiyoruz diyebilmemiz için öncelikle bizim kendi bünyemizde, kendi içimizdeki biz problemi halletmiş olmamız lazım. Bugün gelinen aşamaya baktığınız zaman hani bazen vatandaşlar arasında söylenir ya acaba arkasında neler var, neler aldık, neler verdik. Bu doğaldır. Bunlar çünkü yıllardır konuşulamamış, yıllardır e, bu kadar e, açık ve cesur yaklaşılamamış bir probleme e, şu andaki mevcut iktidar yaklaşıp çözme yolunda büyük mesafeler kat edince malum Türkiye'nin yani Türkiye'nin yetmiş beş milyon insanları içerisinde de bu tür endişelerin olması doğaldır. Ama devlet olarak, hükümet olarak bu endişeleri gidermeye yönelik tekrar çalışma yapması lazım Türkiye'nin. Bunlardan birisi de neydi malum? Akil Adamlar çalışmasıydı.
Evet.
Evet. Akil Adamlar çalışması zaten bölge şu ana kadar terörden e, bitap düşmüş bir durumda. Bölge kendi haliyle barışı ister bir durumda. Ama e, Türkiye'nin diğer geri kalan bölümleri, işte İç Anadolu, Karadeniz ve özellikle Ege bölgelerinde e, çözüm sürecine yönelik haklı olarak bazı soru işaretleri vardı. E, geçmişte yapılamayan, devletin geçmişte yapmadığı ama bugün ele aldığı e, Kürt sorununun benim acizane kendi tabirimle e, manifestosu diyebileceğimiz bir çalışma var. Düşünün, yedişer grubun hazırlayıp getireceği binlerce doküman var.
Evet.
Geçmişte bunlar yoktu siyasi iktidarların ellerinde. Bu binlerce dokümanda e, elbette ki mevcut siyasi iktidar da bunu e, inceleyip ilgili baktıktan sonra gerekli e, çalışmaları daha kolay yapabilecektir. Artı başka bir şey, e, geçmiş yıllarda, geçmiş dönemlerde ne zaman ki Türkiye kendi sorununu çözmeye yönelik bir evreye girdiyse bir şekliyle bu süreçler hep sabote edildi, hep provoke edildi.
Evet.
E, bu kez birkaç tane ciddi manada provoke yönelik eylem olmasına rağmen e, ama hani biraz önce bahsetmiştim, iki bin yediden sonra özellikle İmralı, İmralı'yla görüşen devlet heyeti e, yeterince dersine çalışmış, dersini e, iyi ezberlemiş bir şekilde süreci iyi götürüyor. Bunu şöyle tarif edeyim. Biz Türkiye toplumu olarak şu anda çözüm sürecinin iki ay gerisindeyiz. Nasıl diyeceksiniz? Süreci idare edenler şu an yaşadığımız bugünü bence iki ay öncesinden biliyorlar. Yani tahmin öngörü edebiliyorlardı, öngörüye varabiliyorlardı. İki ay sonra ne olabilir? Bunun faydası var mıdır? Evet vardır. Öncesinin toplumun e, nabzını ölçmek adına, süreci daha iyi idare edebilme adına e, elbette ki gitgide süreç olgunlaşmaya daha da başlayacaktır. Bugün e, iki bin on üç yılının altıncı ay bitmek üzere Türkiye'de terörden dolayı e, herhangi bir şehit cenazesi, şehit haberi gelmemiş. E, bölge illerinde bugün düne kadar e, değil askerin, vatandaşın dahi, insanların dahi giremediği yerlerde insanlar rahatlıkla çıkıp rahatlıkla e, piknik dahi yapabilir hale gelmiş. E, o zaman buna nasıl bakmak lazım? E, daha da cesaretli, sorunun çözümüne yönelik e, çok da geciktirmeden, bir de bunun riskleri var. E, netice itibariyle ilk mesela süreci sabote yönelik eylem o dönemde Hakkari'deki bir hastane polisinin şehit edilmesi olayı vardı. Daha sonra e, Fransa'nın başkenti Paris'te üç tane P K K'lı bayana yönelik cinayet işlemleri vardı. Onu takiben e, işte bir Nevruz'da herkeste bir beklenti oldu, acaba bir şey olur mu diye e, çok lokal da olsa ufak tefek lokal marjinal grupların yaptığı eylemler vardı.
Hı hı.
Neticede e, Cilve Gözü'ndeki patlama vardı. Cilve Gözü'ndeki patlama da gerçekten süreci sabote etmeye yönelik ya da dikkatleri başka yöne çekmeye yönelik bir eylemdi.
Evet.
Döndük dolaştık geldik Reyhanlı'ya. Yani Reyhanlı olayı hem Kürt sorunundan iç içe çözümü aşamasını diyelim yani hem iç içe sabote yönelik hem Türkiye Türkiye'yi uluslararası diplomasiyle küçük düşürmeye yönelik hem de birileri tarafından Türkiye'ye bir ders vermeye yönelik, haddini bildirmeye yönelik bir eylem. Şimdi eylemin yapılış şekline baktığımız zaman e, resmi kaynakların ifadesi e, eylemi e, Suriye'nin haber alma teşkilatı olan El Muhaberat'la irtibatlı Türk vatandaşlarının organize ettiği şeklinde. Eğer böyleyse e, özür dileyerek söylüyorum, bu bir fecaat yani. Suriye şu anda bir iç savaşla e, iç savaş çatışması içerisinde mücadele ederken birbiri halkı El Muhaberat bu ortamda dahi gelip de Türkiye'nin kalbi ya da Türkiye'nin herhangi bir yerine bu kadar büyük bir eylem koyabiliyorsa o zaman bizim tekrar kendi içimize dönmemiz lazım. Nedir? İç muhasebe. Biz bunu önleyemez miydik? Şimdi bunun e, daha açık yanı, daha açıkçası nedir? Maalesef burada bir istihbarat zafiyeti var.
Peki nereden kaynaklanıyor istihbarat sarfiyatı?
Şimdi istihbarat zafiyeti şöyle tarif edeyim bunda. Geçmişte çok değil iki bin on yılında Türkiye'de yeni bir müsteşarlık kuruldu. Kamu güvenliği müsteşarlığı diye adı altında bir müsteşarlık kuruldu.
Evet.
Amaç neydi bunda? Kamu düzeni ve güvenliği müsteşarlığı. Bundaki amaç Türkiye'deki istihbarat kurumlarını bir eşgüdüm, yani bir havuz olarak oradaki gelen bilgileri toplayıp ilgili yerlere aktarmak. Ama e, bugün üç yıldır ben e, kamu düzeni ve güvenliği müsteşarlığının bu konudaki bir çalışması olduğunu ben görmedim, duymadım. Bu da bir öz eleştiri açısından e, bakmak gerekir bu işe. E, başka bir konu, e, bizim kendi idaremizde, idareciler olarak devlet idaresinde hiçbir zaman hiçbir şekilde e, kendi özellerimizi devlet idaresine biz bulaştırmamamız lazım. Yani bu nedir bu özel? Bugün herhangi bir devlet memuru, yani devlet idaresinde, açıkçası daha açık ifade etmek gerekirse devlet idaresinde e, grup, cemaat, tarikat, takım, e, parti mantığı olmaz, olmamalı. Neticede devlet büyük bir gemidir. Biz Türkiye toplumu olarak hepimiz bu gemi içerisinde rotamız belli. Rotamız ne? İşte kendi insanımızı daha iyi, daha medeni yaşam şartlarına ulaştırmak.
Varacağımız limana doğru yoldayız, gidiyoruz. Ama eğer bu gemide bir yerde bir çatlak, bir su sızıntısı olursa unutmamak gerekir ki e, o su sızıntısı neticede bütün gemiyi dolduracak ve gemi bir şekliyle denizde boğulacaktır. Bu manada bakmak lazım. Yani
Ki bu çatlaklıklara işte kamu mallarının bir takımı mesela özelleştirildi. Türk Telekom gibi. Bunların bir etkisi var mı sizce?
lokal manada olabilir. Yani çok şey değildir. Yani onu öyle bakmamak lazım. E, çünkü e, son dönemlerde özellikle her şeyi devletten beklemek bence yanlış. Yani e, Anadolu tabiriyle devlet baba diye devletten her şeyi bekleyip yapmak bugünün şartlarına uymuyor artık. Hem bizim fert olarak, insan olarak, hem yöneticiler hem idareciler olarak e, farklı farklı e, projeler üretmemiz lazım. Yani paradigma değişikliklerine gitmemiz lazım. Başka türlü e, biz yani kendi hedeflediğimiz noktalara ulaşamayız. Şey, e, Reyhanlı olayı başlı başına bir sosyolojik ve e, emniyet açısından incelenmesi gereken bir olaydır. Ben e, hem yani Türkiye'nin bir mesaj vermesi açısından olarak e, bakmakla birlikte çözüm sürecini sabote yönelik bir eylem olarak da görüyorum. Çözüm